İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hükümetle diyalog kurması için AK Parti İl Başkanı'na ihtiyacı yoktur. Parti devleti miyiz biz? Ya da parti devleti söylemlerinin teyit edicisi pozisyonuna mı düşüyoruz acaba diye kafalara bir soru gelir bu hareketi yaparsan. AK Parti İl Başkanı hükümet komiseri midir? Hükümetle İzmir'in arasındaki diyaloğu kurma görevi diye bir vazifesi mi vardır? İzmir'in sorunlarının, meselelerinin çözümü için mecliste işbirliği yapmak, İzmir'in menfaatine olan olmayan her neyse tartışmalar konusunda karşılıklı diyalog kapısının açık tutulması, meclisteki kararların oy çokluğuyla almak yerine oy birliğiyle alınması, bir ahenk içerisinde doğru düzgün bir yapıcı muhalefet anlayışıyla bu işlerin götürülmesi, karşılıklı ilişkilerin sürdürülmesinde bir beis yoktur. Ama ben bugüne kadar İzmir'de hiçbir belediye başkanının iktidar partisinin il başkanının koltuğunun altına sığındığını görmedim. Böyle bir şey olamaz. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir ağırlığı vardır. Randevuyu ister. Randevuyu da vermezlerse bangır bangır bağırır, kamuoyunu arkasına alır. Sayın Cemil Tugay'ın ben bu konuda yanlış bir yol izlediğini zannediyorum. Eğer merkezi iktidar sana kapılarını kapatmışsa Ankara'da genel merkez var. Bir de genel merkezi devreye sokarsın. Gölge Çevre Bakanı'ndan rica edersin. O da görüştürmezse gelirsin İzmir halkını şikayet edersin. Yoksa ben şu manadaki diyaloğa karşı değilim. Yanlış anlaşılmasın. İşte politikada yeni bir yumuşama, yeni bir dengelenme dönemi var. Bunun içerisinde de AK Parti ile olan ilişkilerin gergin bir ortamda gitmesinin, kutuplaşmış bir ortamda gitmesinin doğru olduğunu savunmuyorum. Bugüne kadar zaten İzmir'de de bu işler böyle olmadı. Ama Sayın Başkan'ın çıkışı, o röportajı, ilk önce doğruluğuna inanamadım. Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimlerini aradım. Kelimesi kelimesine doğru olduğunu söylediler, şaşırdım.